Ne oldu Cihan? Sonuçlar?
Yukarıda konuşalım.
Ne oldu Cihan? Aldın mı sonucu? Yoksa?
Çocuk Beyza'nın değilmiş. Beyza'la ilgili hiçbir bağım kalmadı. Bitti bu kabus artık Hançer. Bana ne söylersen söyle, inanacağım. Melih'le bir bağın olmadığını söyle bana. Hadi.
Benim Melih'le bir ilgim yok. Hiçbir zaman olmadı. O sadece bana yardım etmek için evlendi benimle.
Öyleyse bu bebek
İkimizin. Senle benim. Ben gözümü sende açtım. Sadece sende kapatacağım Cihan. Kalbimin tek sahibi sensin.
Hançer. Kadınım, sevdiğim. Beni nasıl mutlu ettin?
Beni kenara atıp mutlu olacağınızı mı sandınız? Ben buna izin vermeyeceğim.
Hançer!
Ah!
Beyza! Ne yaptın sen?
Bebeğim!
Hançer!
Ah!
Hançer!
Bebeğim.
Hançer! Hançer aç gözlerini.
Bebeğim. Be bebeğim.
Hançer! Hançer! Hançer aç gözlerini. Hançer ben buradayım bak, aç gözlerini hadi. Aç ne olur.
Hançer. Hançer uyan. Hançer.
Bebeğim.
Hançer uyan. Hançer. Hançer. Hançer.
Bebeğim.
Geçti bak. Evindesin, iyisin.
Bebeğim. Oh, gerçek gibiydi Melih. Cihan'a her şeyi anlatmıştım. Onun çocuğu olduğunu söylemiştim. Çok mutluyduk. Sonra bir anda Beyza geldi. Hançeri böyle karnıma sapladı. Bebeğime bir şey oldu diye o kadar çok korktum ki. Allah'ım ne olur artık bitsin bu kabus lütfen.
Çok az kaldı. Bak yakında bitecek bunlar. Biraz dayan. Cihan'la beraber büyüteceksiniz bebeğinizi. Hem sen niye buradasın?
Sabaha karşı geldim, uyku tutmadı. Sonra başım düşmüş.
Tamam hadi odana geç dinlen.
Test sonuçlanana kadar benim gözüme asla uyku girmez.
Tamam bak bundan sonrası için artık endişe etme. Hem Yonca her şeyi itiraf etti. Engin de arkanda zaten. Dayan biraz da. Artık Cihan'la kavuşmanıza bir mani kalmadı. Tamam mı?
Son anda bir aksilik çıkacak, bir terslik olacak diye o kadar çok korkuyorum ki. Hiç güvenmiyorum Beyza ile babasına. Bir şekilde bu işin içinden de sıyrılacaklar diye çok korkuyorum.
Sen al şunu bir kendine gel. Yok, bu sefer öyle olmayacak.
Niye öyle dedin şimdi?
Baksana şuraya.
Belli ki Cihan da bizim gibi düşünüyor. Baksana Beyza gözünün önünde dursun diye alıp konağa getirmiş. Anlaşılan onun da bu şansı kaybetmeye niyeti yok.
Paçayı kurtardım sanıyor ya, yine üstten üstten konuşmaya başladı Mukadder Hanım. Gemiyi önce fareler terk edermiş. Fareysen fareyim ya. Ben canımın derdine düşmüşüm şurada. Dümende de kim istiyorsa olsun vallahi. Hoş geldiniz.
Sabah sabah nereye gidiyorsun sen?
Yo. Nereye gideceğim bu saatte? Ben geldiğinizi gördüm. Zile basmayın diye koştum geldim.
Cihan, ne oluyor?
Nereye gidiyorsun sen? Yeni odan orası değil. Yürü.